Evet, bugün spor salonuna geldik. Yiğit Ali, Ateş ve babası buraya gelecek ve burada eğlenceli bir gün geçireceğiz. Hadi bakalım. Ateş geldi önce. Şimdi abisi, şimdi babası. Ateş, nereye gidiyorsun? Ateş önce koşu bandını seçti.
Dur, dur ben sana koşu bandını açayım.
Ateş, ne yapacaksın?
<laughs> Dur bakalım.
Ateş.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi Ateş, nasıl gidiyor?
Ateş, ne yapıyorsun?
Nasıl gidiyor? Ellerini bırakarak koş bakalım. Ellerini bırakarak koş. Yavaş koş. Ya <laughs> şöyle koş. Koş, ellerini bırak. Ellerini bırakarak koş.
Sanırım ellerini bırakınca geri düşüyor.
Hadi.
Ateş, nasıl koşu bandı? Sevdin mi? <laughs>
Oo. Bisiklete bineceğiz biz.
Sıra bisiklete geldi.
Hoppa. Bin bakalım hadi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Sür bakalım bisikleti. Sür, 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 sür. Sür, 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 sür.
Ateş, bacakların yetişiyor mu pedallara?
Pedallara bacakların yetişiyor mu Ateş? He? Pedallara bacakların yetişiyor mu? Oo.
Ateş onu sürerken Yiğit Ali boks torbasıyla oynuyor. Ali, Yiğit Ali, boks mu yapıyorsun sen? Ateş de gelsin, beraber boks yapın.
Ateş mekik çekecek ya. Annesi, annesi, annesi Ateş mekik çekecek.
O kaç kilo? Bakayım Ateş ne yapıyor?
Mekik çekecek annesi Ateş. Hadi. 1, 2, 3, 4, 5, yeter.
Oo, 2. <laughs> Biraz hızlı mı çekiyor sanki? Yiğit Ali, sen ağırlık mı çalışıyorsun? O kaç kilo?
2,5.
Şu kaç kilo büyük olan?
15.
Oo, ne kadar büyük.
Kaldırmaya çalışamazsın ki.
Şunlar?
25.
Ben mi?
25 değil, 12,5 onlar.
Hadi dur bakalım.
Nasıl ya?
Evet, 12,5 yazıyor,
Dur bakalım.
Ha evet.
onlar 15 ya. Bunlar da 10, bunlar da 5 sanırım.
Yok, bunlar 7,5. Bunlar
Bu da
Annesi.
7,5.
mekik aleti değil mi?
Babası ne kaldıracak?
Oo, ağırlık.
Baba bak ne buldum.
Evet, duydum.
Kaldırırsın 5 kilo falan herhalde. Yok. 10 kilo var. Yok.
<laughs>
<laughs>
Biraz ağır değil mi?
Ağır ağır.
Ateş, boks torbasında oynamak ister misin? Yumruk yapacaksın, yumruk, yumruk.
Yumruk at, yumruk.
Ateş şöyle yap.
Ateş, abin göstersin sana nasıl yapacağını.
Böyle daha koyalım ya.
Hayır, yumruk yapma. <laughs>
Ateş şöyle, şöyle.
Buna bu.
Bak şöyle yapacaksın Ateş.
Ateş tutunacak sanırım ona.
Bak şimdi şöyle yapacaksın. Bırak.
Spiderman gibi tırmanacak sanırım.
Tamam hadi.
Babası ateşi tırmandırsana Spiderman gibi.
Ben de tırmanacağım. Ben kendim
Tamam.
Dur bakalım.
tırmanacağım.
Hadi. Hop, tırman bakalım.
<laughs> Kayıyor mu? <laughs>
Ben de kendim tırmanmayı deneyeceğim.
Dene bakalım.
Bence fazla şey yapma, tamam.
Olmuyor.
Yok, sağlam gibi.
Ateş gel bak sana bu aleti göstereyim nasıl yapıldığını.
Yiğit Ali hani boks? Boks.
Gel.
Ben bayılıyorum.
Dur. Dur bak. Dur şimdi. Gel şöyle.
Oo, oo.
Yat buraya. Yat buraya.
Ateş de mekik çekmeye gitti.
Dur.
Biraz göbeğini eritmesi lazım sanırım.
Heh. Hadi kaldır.
<laughs>
Kaldır. <laughs>
Sen ne yapıyorsun? Ama çok hızlı geçiyorsunuz sanırım Ateş. Bir aleti en fazla bir dakika kullanıyorsunuz.
Aa Ateş gel şunu biliyor musun? Bak şunu. Bak ben göstereyim, sen de yap.
Ben biliyorum, ben biliyorum, ben biliyorum.
Bak şimdi. Bak şimdi oğlum. Hop. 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 Hop.
Baba hayır olmaz bir şey gördüm ben.
Hop. Hop. Neyi? Ali sen ne yapıyorsun oğlum?
Adını tam hatırlamıyorum bunun.
Bisiklete mi biniyorsun?
Ha, bisiklet gibi.
İyi bakalım. Hadi Ateş sen bin bir tanesine.
Aa, sert mi Ali? Zor mu sürmek?
Tam boyum yetişmiyor, o yüzden zor.
Hmm. Ateş yine koşu bandı. Favorin bu sanırım, değil mi?
Bu ne?
Böyle koş, açmadan koş Ateş. Yürü.
Bu ne?
Hayır ama böyle olmuyor.
Onu derecelendiriyorsun.
Evet, derecelendirmesi var onun.
Zor, pedallarını zorlaştırıyorsun.
Ateş açayım mı sana koşu bandını?
Evet çok sev.
Çok mu sevdin? Dur bakalım.
Artık bundan hiç korkmuyorum.
Hadi bakalım.
Alıştın mı?
Hadi bakalım. Hadi sen de geç bin istersen.
Ateş de mi?
Hayır hayır hayır.
Aynı anda mı?
Aynı anda değil. Sen başka bir yere geç.
Ha şu mu? Bu nasıl açılıyor?
Ha, geç oraya.
Bu nasıl açılıyor?
Başladı.
Ben açarım sana. Gel.
Şimdi açılacak mı?
Ben sen yapıyorum bunu.
Evet anneciğim, baba da yaklaşsın sana, düşme.
Ya bu nasıl yükselecek hızı? Hızı nasıl yükselecek?
Ateşin koşu bandıyla imtihanı.
Ben açarım.
Bayağı yüksek ya. Olmuyor.
<laughs> Çok mu komik? Hayır, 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 hayır babası yardım et. Ateş biraz tehlikeli hareketler yapıyor, akrobasi yapıyor.
Hadi bırak bakalım.
Yiğit Ali kendisi sürüyor tabii, büyüdü artık.
Bırak bakalım.
Yiğit Ali, yükseltiyor musun derecesini?
Evet o.
Bayağı çok yavaş.
Tuttum.
Yükselmiyor.
Hızlanabilir ama bir anda şimdi fark etmeden hızlanır.
Düşüyordum.
Ama ben çok değişik bir hayret buldum.
Nasıl bir gel bakalım.
Değişik bir alet bulmuş.
Sen bunu biliyor musun nasıl olduğunu? Sen bunu biliyor musun nasıl olduğunu? Tut şuraları.
Ha baba bak. Baba sen yanlış yerden yükseltmişsin. Speed bu.
Evet.
Baba
Hadi.
Speed bu.
olmaz.
Dur şu elini tut. Hadi bakalım. Hadi bak şimdi. Dur. Dur.
Ya baba.
<laughs> Zorlanıyor.
<laughs>
<laughs>
Sen bunu biliyor musun? Bak bunu ben yapabilirim biliyor musun? Bunu ben yapayım mı? Bunu ben yapayım mı oğlum? Ha? Bunu ben yapayım mı babacığım?
Anne 3.1'e aldım hızı.
Evet, bayağı hızlandın.
Bak. Hadi bak.
3.
Böyle. Annesi bak.
Bu kadar yeterli bence. Ateş baba ne yapıyor? Ateş. Ateş başka dünyalarda şu an. <laughs> Ne oldu?
Anne 3.5.
3.5 mi sürüyorsun?
Evet hala çok da hızlı değil.
Ateş abi ne kadar hızlı sürüyor değil mi? Ne kadar hızlı yürüyor orada.
Bacağıma ateş hayır.
Hayır, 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 hayır. Hayır Ateş. Koşu bandına yaklaşılmaz.
Koşu bandına yaklaşma oğlum.
Hayır. O çok tehlikeli bir şey. Ayağını keser. Öyle olmaz.
Az önce bacağıma vurdu.
Ateş buraya gel.
Hayır kapat oğlum.
Ateş buraya gel.
Dur yap.
Kapatacağım.
Gel bak şurada mekik çek hadi bakalım.
Tamam. Tamam bırak kardeşim. Şey yapıyor.
Bir şey yapmaz ya. Nasıl bana
Dur ben şuradan.
Kapattınız mı? Sen ne yapıyorsun acaba?
Binecek misin?
Dans mı yapıyorsun?
Ha?
Ha? Dans mı yapıyorsun? <laughs>
Gel
Yine başladı.
Boks torbasıyla oynayalım mı yine Ateş?
bak şuradaki. Ha gel boks torbasına binelim gel.
Bence en güzeli boks torbasıydı. Ateş oraya tırmansın.
Anne hızlı dönecek mi?
Dağcılık gibi olsun.
Yok yok boks yapacağız boks. Boks boks boks. Şunu alabilirsin.
Ama o çok ağır bence.
Sen şunu kaldırabilir misin? Gel bakalım.
Hayır, hayır.
Gel bakalım bir deneyelim gel. İkisini birden tut kaldır.
<laughs>
<laughs>
Kolu ağrıdı. Hayır, o da çok ağır.
Dur bakalım dur bu kaç kiloymuş?
O da ağır. Sana göre değil onlar.
Kaç kiloymuş? Gel. 2,5 kiloymuş bu, gel kaldırabilirsin. Kaldır. <laughs>
Yavaş.
Bizim aynı evdeki spor aleti gibi bu da.
Ha, evdeki spor aleti gibi mi?
Bence sen boks torbasına tırman.
Baba spor gibi bilmiyor.
Bak şimdi bak bak.
Baba spor gibi.
Spider-Man gibi olacakmış babası, Spider-Man.
Ha, Spiderman mi olacak? Spiderman gibi mi? Hoppa. Tut onu.
<laughs>
Tut onu. İyi tut onu. Sıkı tut onu.
Yapış, yapış, koala gibi yapış.
Sıkı tut. <laughs>
<laughs> Kayıyor mu?
Çok kaygan.
Bir daha dene. Bir daha denesene.
Çok kayganmış. Çok kayganmış.
Bence son kez orada da bir mekik çek. Ateş yoruldun sanki. Hı?
Kamerayı hala kapatmayalım.
Tamam.
Gerçekten eğleneyim.
Tamam.
Hangisine binmeyi düşünüyorsun Ateş şimdi?
En çok hangisini sevdin onu söyle.
Bence ben sana bir şey söyleyeyim mi? Koşalım. Koşalım. Koş.
Spor, spor, spor.
Spor. Spor.
Baba yakalanmaktan mı?
Koş. He?
Yakalamaç.
Yakalanmaç. Tamam hadi yakala beni. Beni yakala.
Baba hayır sen de yakala.
Ben seni mi yakalayayım? <laughs> Ben seni yakalayacağım.
Ateş çok hızlı.
Yakaladım ya.
Yavaş. Yavaş.
Yakalayacağım seni. Yakalayacağım seni. Seni yakalayacağım. Seni yakalayacağım. Tamam. Tamam. Dur bakalım şimdi.
Yakalayamıyorum ki, Ateş kaçıyor.
Ben seni yakalayacağım.
Şimdi sen benim yakala. Yakala hadi.
Tabii.
Sobe.
Sobe. <laughs> Ebe diyecektin sanırım.
Sobeledi. Evet, sobeledi.
Şimdi
Şimdi ne yapıyoruz bakalım? Ali gel.
Ateş.
Gel oğlum.
Ateş. Hadi hoşça kal yap.
Gel oğlum.
Hoşça kal yap arkadaşlara.
Dur bakalım hangisi. Gel Ali.
Hoşça
Hadi
Müslüman
kalın.
bakalım Ali.
ediyormuşum.
Hadi hoşça kalın.
Bizi izlemek istiyorsanız kanalımıza abone olup beğenebilirsiniz.
Bay bay.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.